Hiç başına geldi mi bilmiyorum ama biri taksine kusarsa ek ücret alıyor musun?
Alırım abi. Çünkü niye? Burada belki beni eleştirenler olacak mutlaka ama burada onlara şunu söylüyorum. Mesela siz bir dükkan sahibisiniz ve dükkanınıza bir adam geldi. Bir sebepten dolayı sizin dükkanınızın kapatılmasına vesile oldu. Diyelim ki elektriğinizi şase yaptırdı. Bir internet kafeniz var. İnternet kafe ne olacak? Elektrik olmadığı için çalışmayacak. Doğru mu? Ben de o kustuğu zaman çalışamıyorum. Sen mesela kusmuklu bir arabaya binmek ister misin ya vatandaş olarak? Binmezler. E ben de çalışamayacağım için benim orada vermem gereken bir kira bedeli var. Kendi harçlığımla beraber isterim yani. Bu da çok başıma geldi. Altına işeyen kadın oldu ya. Anlayamadım tabii. Ben. Arabanın içinde garip bir koku var. <laughs> Koku geliyor ama kendimi kontrol ettim ya. Kendimden şüphe ettim altıma bir şey dedim diye yani. Sonra arabaya falan baktım. Acaba dışarıdan mı geliyor? Ondan sonra yok abi. Elimi şöyle koltuğa bir attım arka tarafa. Eyvah dedim ya.
Kadın kalkmış kaçmış bir de ondan sonra.
Altta gitti abi kadın ya. Bir de benim idrara karşı takıntım var. Damlası bile çok rahatsız eder beni. Koltuk kılıflarını değiştirdim.